İyi akşamlar sayın seyirciler. Bir Haberin Var mı programına da hoş geldiniz. Yurttan ve dünyadan en enteresan, en ilginç haberlerle yine karşınızdayız. Elazığ'ın Palu ilçesinin Forköy'ünde yaşamakta olan ve en büyük hobisi osurarak çevresindeki insanları rahatsız etmek olan Hasan Güzel isimli vatandaş artık osuruğunun kokmadığı gerekçesiyle Elazığ Devlet Hastanesi'ne başvurdu. Dilerseniz bu haberi hep beraber izleyelim. Osuruk mağduru vatandaşımız Hasan Güzel bizimle röportaj yapmayı kabul etti. Dilerseniz kendisini bir dinleyelim. Geçmiş olsun Hasan Bey.
Sağ ol canım, teşekkür ederim, Allah razı olsun.
Öncelikle bu osuruk konusundaki namınızı kazanmanızda sebep olan hadiseleri sizden bir alabilir miyiz?
Ha, dur dur onu bir anlatayım sana. Bak.
Evet efendim.
Şimdi ben küçüklüğümden beri iyi osururum.
Maşallah.
Ama bu bildiğin osuruktan değil. Senin onun bunun gibi ettiği osuruklardan değil. Kardeş bu atom bombası niteliğinde.
Bildiğin atom bombası.
Ne bildiğin aynen atom bombası. Zaten sen bilmezsin ama atom bombası benden sonra icat oldu.
Allah Allah.
He, Gaz Hasan'dan sonra icat oldu. İşte ben küçüklüğümden beri dediğim gibi iyi osururum ama çok etkili böyle. Yani yıkar, ortalığı şey eder.
Evet.
Devir geçer. Benim osurduğum bölgede yeşillik olmaz. Bizim köy ondan bile susuz musuz.
Evet.
Ha, evet, hep ondan dolayı.
Kurak bir köyünüz var, doğru.
İşte ben bile giderdim kahveye. Tamam, bir osururdum, herkes sağa sola kaçışırdı millet. Ay ana bir dedi, bir bağırtı, bir çağırtı. Zannedersin 9 nokta şiddetiniz deprem olmuş. Öyle bir şey.
Kahve bomboş.
Ha, öyle bir şey. Ondan sonra sokakta, şeyde, köy yollarından yürürken karılar marlar geçerdi. Hangisine uyuz oluyordum da tak salardım giderdim. <laughs> Bir şey öyle. Tamam komşunun kızımızı derken böyle herkesi yıktım, devirdim geçtim.
Efendim, kayıtlara göre köyünüzde daha önce koku nedeniyle 25 kişi ölmüş ve 24'ün faili sizmişsiniz.
He canım, he canım. Onlar öyle değil ama ben pek zannetmiyorum. Yani o 25. de benim ama bir tane şerefsiz var, Hilmi.
Hilmi Bey.
Hilmi.
Rahmetli Hilmi Bey.
Ne bey ya? Ne bey ya?
Efendim haber ekstra.
Benle bir ara yarışmaya çalıştı, hiçbir şey de yapamadı ya. Neymiş o da osurmuş. Ne osuracaksın lan? Biz atom niteliğinde bir adamız lan. İşte o ölenler kayda geçenler kardeş.
Evet.
Bir de kayda geçmeyenler var.
Komşunuzun kızınızın burun direğini kırdığınız doğru mu?
Ya asılsız haber diyemem. Şimdi ben asılsız haber dersem yalan söylemiş olurum.
Efendim, kayıtlara geçen 18 burun kırma vakası daha var.
Ya bir de kayda geçmeyenler var. Komşunun çocukları, tanık, eş, dost. Bundan söylemiyor biliyor musun? Cezaevi mevzuları da var ya. Ben ha bu arada cezaevine de çok girdim. Kardeş girdim cezaevine de benim İşte dediğim gibi kardeş cezaevinde de bizi durduran yok.
Evet.
Yok kokumuş mumuş. Bir gün şey geldi. Cezaevinde müdürün hanımı geldi.
Müdürün eşi.
Evet, hanımı değiller bizim orada bilir misin?
Evet.
Dedi koku moku mu geliyor ne? Ben de dedim hani bu koku moku mu geliyor ne derken dedim demek etkisiz kalmış bizim eleman orada. Sıfır gibi olmuş. Nasıl koydumsa amma sikildi böyle tak dedi düştü yere.
Oo.
Oh ya. Öyle dümdüz ettim karıyı serdim yere bilir misin? Ondan sonra maşallah nazar değmesin.
Maşallah.
Nazar boncuğu takmışım zaten. Hava gazı borusuna.
Harika.
İşte o da serindi orada, ondan sonra cezaevi mezaevi şey de yok. Böyle rahat rahat osurayım gezeyim. Hı, söyle.
Peki bu osurunuzdaki efendim deformasyonu ilk ne zaman anladınız?
Bak ben bunu çekeyim mi bu şimdi?
Tabii kayıttayız.
Şeyler hocam hoca görse bize şey der.
Hayır hayır, bu sadece arkadaş arasında izleyecek.
Tamam. Kardeş ben bir gün camide böyle safa durmuş. Böyle ellerimi bağlamışım durmuş. Dedim geli. Dedim Masu ya çatlarsın ya patlarsın sal gider.
Evet.
Kardeş nasıl saldım? Ben dedim arkadaki cemaat gitti.
Oo.
Dedim ne cemaat dedim cami yıkılacak. Öyle yani.
Evet.
Yani dedi ki atom. Atom işte öyle olur.
Bildiğin atom bombası ya.
Ha, bildiğin atom olmaz. Kardeş bir döndüm arkama hepsi ayakta duruyor. Ulan dedim bu ne oldu? Dedim yoksa bu etkisiz mi kaldı gene? Öyle böyle gittim eve. Kardeş evde hanıma dedim ki ulan biraz kuru fasulye pişir hele dedim.
Evet.
Bu dedim pişirdiğin iyi deldi. Kaçak Suriye'den fasulye getirdim dedim.
Kaçak fasulye.
Ha, kaçak fasulye. Fasulyeyi nasıl pişirdim? Kardeş 3-5 tabak yedim ben bundan. 3-5 tabak yedim. Sen nereye baksın neler? Biraz bize bak.
Evet buyurun.
Ha, dikkatini de bilelim.
Pardon.
Nasıl ben bu fasulyeyi yedim 3-5 tabak? Kardeş oturup hanımın kafasının üstünde merak kokladığı bir şey yok. Lan sokağa çıkayım salim bakayım herkes iyi iyi gülüyor. Etkisiz kalmış, etkisiz kalmış. Dedim nasıl edem, nasıl edem. Gittim doktora, ilçeye, Palu'ya, sağlık ocağına. Orada bir doktor vardı. Dedi bu vaka bizi aşar. Dedi bu vaka bizi aşar.
Sonra
Bildiğin gibi Elazığ Araştırma Hastanesi'ne.
o evet.
Bizzat Amerika'dan proflar geldi.
Evet incelendi.
Evet, bu prof demeyi de orada öğrendim biliyor musun? Profesöre yazmışım.
Evet profesör.
Kardeş ondan sonra böyle ne bileyim gazı bir şey bir tüpe sıkıştırırlar. Bir şeyler yapıyorlardı. Ondan sonra anladım ki bu ben bitmişim yani.
Evet.
Anladım.
Evet sayın seyirciler. Namı diğer Atom Hasan, osuruk mazuru vatandaşımız Hasan Güzel arkadaşımızın içler acısı dramını hep birlikte seyrettik.
Dur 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 çek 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 gel çek. Bu acayip bir patlama olacak.
4 4 4 4 4 4 4 4 4.
Röportajcı kardeş hele gel kokla gel gel gel. Ne patlama oldu ama atom atom atom. Atom atom. Nasıl? Burnun kırıldı mı?
Son derece fresh bir hava var odada sayın seyirciler. Hiçbir koku alamıyorum, özür dilerim.
Vay dünya, vay dünya.
Evet. Atom Hasan'ın çöküşünü izliyoruz.
Sen de bunu dedin ya, sen de bunu dedin ya.
Atom Hasan'ın dramını izliyoruz sayın seyirciler.
Sen de bunu dedin ya. Sen bittin Hasan, sen bittin. Bittin.